Diğer önemli konulardan birisi de kilolarınızı ağır çalıştığınız vakit vücudunuzun çok daha kısa zamanda ve kolaylıkla şekle gireceği inancıdır ki bu hepimizin zaman zaman yakalanmış olduğu bir durumdur. Ama işin öyle olmadığını belli bir zaman geçtikten sonra hepimiz anlıyoruz. Kaldırdığın kiloların arttığını görüyorsun ama vücut olarak fazla bir şey değişmemiş. Demek ki bu işin içerisinde uygulama anlamında da bir hata olduğunu öğreniyorsun. Benim de size söylemek istediğim buydu. Yani antrenman esnasında normal kilonuzu, daha doğrusu sizin postürünüzü bozmadan çalışmanız gereken ağırlığı bulun. Ağır kiloyla kaldırdığınız zaman kaslarınızın gerçekten çok fazla büyüyeceği inancına kapılmayın. Ve kuvvetinizin artacağı inancına kapılmayın. Çünkü bunu yaparken farklı bir vücut şekline erişiyorsunuz ve çalıştırmak istediğiniz kas grupları esasında çalışmıyor. Daha farklı kas gruplarına yükleniyorsunuz. Çünkü o kas grubu ön plana çıkmıyor. Zorlandığınız için başka kaslar devreye giriyor. Dolayısıyla net yapmak adına hareketi her zaman söylüyorum, uygun kiloyu bulmakta fayda var. Her zaman ağır kilo yerine uygun kilo. Eğer tekrar sayın on iki ise on ikiyi net bir şekilde çıkartacak, postürünü bozmayacak. Bu squat da olabilir, biceps curl de olabilir, bench press de olabilir, lat pull down da olabilir, herhangi birisi. Her zaman postür net ve olman gereken şekilde duruyorsun. Bundan sonrası çok daha kısa bir şekilde ilerleyecektir. Kendine göreceksin.